İki B var ya.
Hayda girmiş ya adam.
En kalabalık.
B yukarı var.
I V, son I V olabilir.
I think the girls with their nails done now.
A'dayım ben.
Tam dört A yapın abi.
I V baksın biri.
Tamam ben A'dayım. Red'e yakın gideceğim.
A'ya smoke geldi.
Bak geldi.
Ivy var. Geliyor.
Ivy.
Ivy iki üç tane var.
iki, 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 iki. Bomba I V.
iki B var ya.
Hayda girmiş ya adam.
iki B.
Tam bomba.
iki B pop geliyor. Geldi.
Canınıza dikkat. Helal. Tren arkası.
Ivy de hala.
Biri de burada ya.
Biri beni kovalıyor. Dirsek olabilir.
Olamıyor.
B, A'da, A'da.
Sarının ucunda.
Şeyde sarıda.
Gösterme çağrı.
Helalsiniz.
Eyvallah.
Aa.
Bende niye oyunda donukluk var? Bir şey oldu.
Ne dört A tek.
Tamam.
Bir türlü sensitivity ayarlayamadım ya.
S S G baksam olur mu abi?
Ne koşacaklar.
O zaman bakmayın tamam.
Adamlar düştü mü? İki kişi mi düştü? Ha, bir kişi düşmüş.
E, ne yapıyorsunuz böyle? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
doksan altı vurmuş bana.
Güzel abi ya. İş güç koşturmaca devam.
Karnını iyi doyurdun mu?
Neyi?
Karnını.
Karnımı doyurdum ha. iki bin altı yüzlük iki bin altı yüzlük alışverişi
Sen aslında iyi sevdin ha. Heh.
yüz otuz altı liraya getirdim. Nasıl?
Oo. yüz otuz altı liraya getirdin.
Hı.
Ne aldın?
Ya yenge olmasa bu bir hiç ya.
Ne, ne feragat verdin vücudundan hangi organı kullandırttırdın?
Daşaklarımı.
Oo. E, yürürken şimdi nasıl
Ya
Yüz, yüz, yüzüne süreyim mi?
dengeleyeceksin yürürken?
Azıcık da sen.
Yok ki oğlum, vermişsin ya işte.
Furkan abi sen harbiden çok saygısız oldun bak. Senden büyük şu adam.
Kardeş benden bir yaş büyük.
Tamam büyük değil mi sonuçta?
Seni bir yaş sikeyim o zaman.
Tamam. Benden bir yere yaş büyük.
Toprak kokuyor adam lan.
Büyük.
Saygılı ol biraz.
<laughs> Şerefsiz ya.
<laughs>
Bak gariban yazıyor gündüz tamam mı? Öğlen iki gibi standart. Akşam telefondan arayayım da hemen alak kasayı diyor.
<clears throat>
Tamam abi, tamam abi diyorum. Ertesi gün öğlen ikide bir daha yazıyor. Akşam <laughs> arayayım da alak kasayı diyor.
Alacağım diyordu. Kasa bak yok diyordu bana da.
La on beş tane kasa attım abi.
Oğlum.
Başka sitede var mı diyor. Ben on beş çeşit siteden attım.
Yani altına don almıyorsun ya.
Taksit olanı taksit olanı al dedim hani mantıklı. Bütün hepsi iyi beş bin altmış üç lira.
Main var.
Neyin var?
Ne kalabalık. Smoke'un içinde var, smoke'un içinde.
Benim bir tane daha var.
Geçmiş olabilir bak smoke'un içinde. Dikkat edin.
Ben bakıyorum. Bu geçmedi daha.
Burada bir iki üç kişi rushladıydı. Bomba bizde Yusuf. Kapının iç tarafı boş bir taraf.
Main
Yakın, main yakın. Bir tane yakın var.
Tamam şöyle.
kötü mü?
Yusuf abi arkadan gidiyor.
iki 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 iki. iki main.
Tamam, Yusuf abi arkadan gidiyor. Biraz oyalayın. Biraz oyalayın arkalıyorum.
Bir solda.
Helal lan.
Helal.
Helal dayı. Tamam şimdi ben
<clears throat>
Bir de Kenan abi şeyi kötü ya artık.
Mehmet kesin nişancım yok şu anda ya.
Bir an,
Hı.
bir an önce alması lazım artık. Kasaları kaldırıyorlar ya.
Aynen öyle. Ha, benim öyle bir derdim yok.
Kendi başına töbe topluyorlar.
Benim himmetim var. Ben parça parça alabilirim. <laughs>
Himmet çok güzel toplamış lan.
Neyin?
Top olabilir.
Bomba atlama göstermedi.
İnfo alıp çıkacağım hemen Yusuf. Kimseyi görmedim ama sesimi duymuş olabilir.
Neyin görmedim ha.
iki kişi, iki üç kişi var. Kaç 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 kaç.
B'ye mi giriyor?
Tapa da dönebilirler. B'ye de dönebilirler. Gördüm orada. Tap geliyorlar Gökhan.
Pap yok.
Heaven'a geçtiler mi Yusuf?
Yok.
Tamam o zaman hala geri mi?
Main'e, one main, one main.
A main'e geri dönüyorlar.
Gösterme gösterme main bakıyor.
iki üç hatta.
Five öldü.
Burası yürüyebilir.
Bir daha var smoke. Bir daha var.
Bir top var.
Orada biri var, biri popta. Arkaya bak sen, pop'a bakıyorum ben. Ben B'ye döndüm. B'ye koşuyorlar çünkü.
B B dön, B dön, B. Bir kişi dönsün. Bir kişi dönsün.
Ben dönüyorum.
B'de adam var şu an bizden.
Ben tren üstü ha.
Heaven. Plant alıyor. Smoke'un içinde.
Salak yemiş ölmemiş bak ya.
Kaldırmayaydık iyiydi de yapacak bir şey yok. Kaçtı.
E, sikeydim balanızı ya.
Bugün maç
Aynen böyle konuşuyorlar.
<laughs>
ne olur ya? Yener miyiz?
Nasıl?
Maç ne olur bugün, yener miyiz ya?
İnşallah, inşallah.
E Kenan abi şuna dedik götümüze leylek girmiş yuva yapıyor öyle.
Öyle oğlum, ağzını yok mu? Kaymakam Bey'e. İlet hadi.
Yusuf.
Bu kaymakam olacak olan bu muydu?
Evet. İlet hadi.
Kardeş sen kaymakam mı olacaksın?
Ee,
Ben mi?
susmuyorlar ki amına koyayım.
Yok.
Sen kasayı kaça topladın?
Ben mi?
Altmış küsüre geldi abi.
Aynen öyle sana diyor.
yetmiş.
Ha, ben zaten memurum, adliyede çalışıyorum, savcılıkta.
Doğantepe'de memur çıktı he.
Yok, ben Kuşçağız'daydım, evlendim, Doğantepe'ye geçtim.
E Keçiören tarafındaydım.
He.
Doğantepe dediği yerde Kenan abi belki bilin nere biliyor musun?
Ama kaymakamlığa hazırlanıyorum.
Doğan, Doğan Tepeliler de adliyeye gidiyor da başka yönden değil mi?
Benim hanım da savcı olacak. Kokuyor.
Evet, Çinçin'in üstü.
Eyvallah Baki, teşekkür ediyorum. <laughs> Katipler ülkeyi ele geçirecek ha.
<laughs>
Katip sen nasıl kaymakamlığa hazırlanıyorsun lan?
Kanka siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunuyum.
He.
İlk açıkta atanacak işte.
Var mı?
Aynen öyle.
Var mı siyasi bir şey?
Yani benim çalıştığım büro biraz siyasi. Türkiye'de bir tane var, o da biz çalışıyoruz.
Torpil morpil var mı dayı?
Yok ya, ya torpil çok dönüyor da bende yok. Ama bakacağız.
Bana bok olun o zaman. Hayırlı olsun.
B hızlı rush, B hızlı rush.
Gökhan abi sen kal. Ben kapıdan keseceğim.
Girdiler. Plant alıyor.
Smoke olabilir. Oil, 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 oil.
Smoke içi muhtemelen.
Smoke'la smoke'la defuse'la. A K vardı bir yerde.
Gel de bu.
Çağır onu al istersen.
Gel de opsiyonla vurayım gel.
Adamlar yok muydu az önce?
Bunların adam bir tutmadı ya.
Gelmediler herhalde. Dört kişi.
Tam biri geliyor biri gidiyor amına koyayım bunların.
Vay ananızı ya.
Gene aynı adamla giden. Neyse bir kere daha mola alırlar. Ondan sonra alamazlar ki.
Yusuf abi. Şeyi hallettin mi? Onur abinin bilgisayarı.
Hallettim.
İyi. Helal lan sana dayı. Bunca işin arasında bir de onu hallet.
Yusuf sen bayağı şey yapıyorsun ha, anlıyorum bilgisayardan amına koyayım.
Sat sat onu da sat.
Yusuf o S S C'yi yerden mi aldın?
Gerçekten gur- gurur duyuyorum.
Yusuf diyorum Çağrı.
Yo. Yerden niye alayım Gökhan abi ya? Yeni yeni.
Kardeş o önceki el var mıydı elinde?
Vardı.
Şu an mı çektin?
Evet. Aha.
Vardı.
Ha, tamam.
Önceki de vardı. Ne oldu?
Ya Gökhan abi dalga mı geçiyorsun?
Çağırıyor. Hatta o S S C o kadar aşık ki git benim A K'mi al dedim, gitti almadı.
A K versene Gö- Gökhan abi.
Hadi işine bak. Alaydın amına koyayım.
<laughs> Ulan var ya.
<laughs>
Kim gelecek bana muhtaç olacak.
En son o bana bunu dediğinde Yusuf arabayla çarptıydı. Kaldırdıydı havaya.
<laughs> Neyse ben Yusuf abi övüyordum. Tekrar döneyim de ona. Abi seninle gurur
<laughs>
<laughs>
senin, seninle gurur duyuyorum.
Ne diyorsun lan? Siktir git bana bulaşma, gerginim amına koyayım.
Senin, <laughs> seninle gurur duyuyorum abim benim.
Biri şu I M C'ye söylesin de kill alması gerektiğini.
Evet, siktir et.
Hayır.
İlkeliymiş ya abi.
Paris, Paris taşıyor zaten, gerek yok.
İlkeliymiş ya. Umurumda değil abi.
Oğlum benim gittiğim yere gelmiyor ki adamlar ya.
Oğlum her elde yine aynı şeyi yapıyorlar ama. Ne geliyor dur.
Smoke'tan patlayacaklar, haberiniz olsun.
Ivy olabilir ha.
Ivy'ye bakın, Ivy'ye bırakmayın. Patladı, girdi bir tane içeriye. Girdi, iki girdi.
Ivy var bir.
Pap, elektrik, pap girdi, pap girdi Yusuf, Yusuf pap girdi.
Abi iki girdi.
Yusuf pap girdi. Sana geliyordu.
Biri low ama.
Çok iyisin.
Helal.
Kaç kişi var?
Yani Ivy.
Sıkıntı yok.
Gitti.
yirmi dördümü alayım.
Hepimiz granitleri falan atmayalım.
Olmayan atarım.
Bu bidonun da biri yoktu bizden. Biri olması lazımdı ya. Dur.
Hadi.
Tamam, tamam, tamam.
Kral main bakacak herhalde. Kardeş I B mi bakacağım main mi?
Ivy bakıyorum ben.
Ha o nasıl oluyor?
Ivy gelmedi ki.
Bok geldi gene.
Körüm. Gördüm ya. Biri red'e uzadı. Red'e uzadı biri. Fazla olabilir.
Ya yakın gibi la biri.
Bir de kırmızı arkası. Bir Ivy, bir kırmızı arkası.
Ya. Ivy geldi bir.
Gösterme.
Yerim çok kötü benim ya.
Tamam, Ivy kaldı sadece. Ivy kaldı sadece dışarıda.
Oraya bakma.
Bak, tamam.
Tamam sustum.
Helal.
A W P var mı?
Sustum dayı, rahat olun.
Eyvallah.
Gökhan sen beni yönlendirme kardeş.
Ya bu çocuğun kim, hangi götünü kaldırdı?
Ben
<laughs>
adam artık senin oraya geldikten sonra ne olduysa çağırıyor da sonra oldu.
Tamam Kenan hadi oyna dön.
Sen eski, eskiden bu kadar konuşmazdın kardeş. Bakıyorum da çok konuşuyorum.
<laughs> Hadi abi hadi. Oyna alak da hadi yeter. Neyin göstermedi şu an. Gökhan abi çık önümden. E, patlayacaklar mı?
Pap temiz herhalde. Da birden Yusuf'a patlayabilirler ya.
Info.
Yok yok ezber.
Ivy var bir tane. Bomba geldi. Yanıcı geldi. Smoke geldi Ivy'ye.
Geçtiler mi Yusuf?
Ivy patlayacaklar gibi ya.
Yok geçmedi.
Main var. Beyler main oynadı.
Ivy var.
Abi kör oldum ya.
H S'li biri öldü.
Nice. Main.
İki main, iki main, iki main.
Bir tane pop geliyor size doğru.
Go.
Low H P
B'ye döndürme
Go.
pop.
ihtimali var mı ki?
Pop low H P. Yok. A oynuyor.
Ya. Helal.
Diğeri site muhtemelen.
Şeyin canı yok Kenan abi, ona göre
Site.
Oynuyor.
oynayalım.
Aa kendi düştü.
Arkanda arka vardı.
<laughs>
Main taraf sağ tarafı dön. Tam oradaydı. Neyse tamam sıkıntı yok.
Atayım mı?
Ne vardı ki anlamadım.
Yok yok.
Bana mı diyordun? Ona mı anlamadım infoyla.
Krala dedim ya.
Ha. Gökhan atıyorum.
At kanka.
Al.
Abi B geliyor mu? Hızlı çıkak mı seninle?
Hızlı çıkak. Beni bir tane şeye çıkart.
Benden Zeus gelir diye düşünüyorum.
Dışarı çıkart, ondan sonra pop'tan A'ya oyna.
Bak Zeus verdim, tamam mı?
O yukarı gidiyorsun değil mi sen? Ortadan yukarı çıkıyorsun.
He, ben sağa döneceğim. Merdivene sağa döneceğim direkt. Sen pop'tan direkt gel, şeye git, A'ya git gelmezse.
Tamam.
Benim var.
Girmiş adamlar girmiş.
Yürü.
Ah körüm. Helal. Bomba düştü.
Çağrı pop'a dikkat et.
Tamam.
Aa adama çarptı.
Adama çarptı. Smoke içi main.
Main main. <laughs> Ah çıktı. Çıktı.
A K var arkamda. <laughs> Yusuf'un şansa bak amına.
Ha, Çağrı var ya böyle değişik değişik el hareketleri yaptı o an.
Altıma sıçtım abi, ne yapacağımı şaşırdım.
<laughs> Bomba alıyor, eline bir bıçak alıyor, silah alıyor, geri bıçağa geçiyor.
Abi bu şey içi dediniz ya. Ok içi bomba çarptı diye. Dedim ölsün bir şeyler deneyek. Gökhan abi A K atayım.
Yok istemem öyle.
Gene aynı boş.
Tekrar ben hızlı deniyorum B'ye.
Beni merdivene çıkart, ondan sonra dön pop'tan.
Yanıyorlar Gökhan.
Yok bura abi.
Burada.
Oha.
B'ye gideyim mi?
Ne? Kal orada.
Yok yok. Tutuyor şu an Çağrı.
Ne abi?
Bir tane ateş et oradan. Gel bitir. Ateş et. Tamam kaç. Kaç.
Hayır var, bir daha var.
A'ya döndüm.
Main. One main, one I V.
O ne oğlum?
Lent alıyor. Biri tam sol kırmızı.
Tren üstü ya low.
Gördü seni.
Gerçi biliyordur ama.
Ah be.
doksan yirmi çok havatta ya.
Tek de nasıl buluyor ya? Tek de nasıl olsa böyle bir sıkıp bir heyecanlansalardı.
Bu abi M dört düşüyorum sana. Al bunu dayı.
M P nine atabilecek var mı?
E bu kiminki? Benim mi o?
Yerde var fazla alın.
Berat mı ben M dört at. Hadi yürü. Sıfır bize gelecekler sanki abi.
Nedir durum?
Babalık gösterme oradan. Oradan gösterme.
Ha.
Ivy var.
İzle orayı, ben bakıyorum buraya.
Main'deyim beyler.
Tamam.
Ama smoke'un içindeyim bak, görmüyorum ha, tamam mı?
Sanki biraz vurduk la abi.
Ananı. Ya vallahi rastgele sıktı vurdu ya abi.
Burası sende.
Main oynuyor.
Hatırladım.
İlkini vurma sana bakmazsa. Tamam, iki tane A main var.
Ivy iki öldü.
Ivy bırakma, Ivy bırakma. Main'e bakıyor bizim adam. B'ye dönebilir. Dikkat edin. O tarafa bakma lan Gökhan, oradan gelmez. Sonuna konsantre ol.
Adam burada abi. Önden geçti.
İki main girdi. İki main girdi.
Dönder oyunu.
Evet.
Birinin canı az.
Şeyden B'den de koş. B'den koş.
Tamam.
Şeye bakıyor, baba bakıyor, trafoda.
Papa, Papa önü sana geliyor. Tamam, o da oradaydı.
Sana yakın olabilir Yusuf.
Tarihe yakın muhtemelen. Yani.
Ananı. Ben görmedim bile adamı abi. Evet.
O tam şu sarının ucundan vurdu seni ya.
Ben hiç görmedim.
O A K'yi de bitiyorum abi. Çok güzel A K o ya. <clears throat>
Olabilir.
Adamı vurunca alırsın abi.
Senin ya.
Alacağım demedim kardeş.
Atabilirim diye.
At.
Niye var paran? M dört çekebiliyorsun. Niye atıyorum ki ben sana bunu?
Yusuf atacaksın ya.
<laughs>
İyiymiş la. Vallahi iyiymiş. Getirden sipariş veriyor adam. Neyin neyin neyin? Neyin hızlı dur.
Pap'ta oynuyor.
İki girmiş yarıydı abi, yakın biri low.
Ivy temiz.
Abi buraya niye? Aa, iki, iki pap. İki pap bir A, A main.
Sarı, sarı olabilir.
A'ya oynuyorlar Yusuf.
Biri low.
Pap'tan geliyorlar da A'ya.
Döndürecek oyunu.
Tamam. Tamam sonuncu da Gökhan da Gökhan da sarıda.
Tamam. Last'ın on sekiz canı var.
E, elektrik elektrik sonuncu elektrik.
Ve elektriğin orada.
Sana geliyordu Yusuf. Girmiş olabilir papa. Dikkat et.
<clears throat> Var mı o A K'den? Yok.
<laughs> Var bak.
Ha bak M dört var burada.
Hadi bir şey demiyorum.
At da değiştirek.
Yok kanka kalsın. Şu çakala. Heh, heh.
Ne oldu la bu?
Ya şerefsizsiniz ya. Siz var ya.
<laughs>
Görüm.
Ya flash'ına sokayım.
Ivy var.
Oğlum. Beni bir gördü mü acaba, buraya bomba attı.
B yukarı var.
I V, son I V olabilir.
Yok burada. Last B yukarı. Bak ben öldüm hatta. O öldü.
Neyse A K'yi Allah'tan almışım ya. Kill aldım.
<clears throat> Ben de Yusuf'a
Yusuf geç anladım ama ya. Geç fark ettim.
Ben sen silahı geri satarsın sanıyordum.
Hmm. Geç fark ettim. Geç fark ettim ya.
çakalsınız.
Abi bunlarda o kadar ileri seviye var mı ya?
Çakal.
Görüyor musun gerçekten bunlarda?
Bunlar var ya gerçekten.
Smoke atayım mı?
Bir tane smoke atın da B'ye koşun. B'ye koşacağız kral.
Hadi yürüyün.
Tamam, bir yandan da haber okuyorum ya. Özgür Özel'in haberlerini. Kusura bakmayın.
Tamam kardeşim tamam. Sıkıntı yok, oku.
Ben attım sana.
Ben de attım orada.
Birini alınsaydınız.
Yürü lan yürü lan. Yürü lan yürü. Yusuf alır gelir onu.
Siyasi haberleri takip etmek zorundayım ya.
Oku kardeşim, siktir et sen bizi oku.
Giriyorum.
Heaven gitti bunlar.
Gir gir gir.
Var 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 şurada.
Tamam gir ya.
Z'nin orada. İki var Z.
Arka pop geliyor ha. Kral pop geliyor.
Ya oradan beni nasıl öldürüyor?
Oil var. Oil var bir.
Oil. Çıkmadı ama oil'e daha. Tamam, last oil'daydı. Oil tarafı, oil tarafı. Sağda. H S'li.
Nice.
Oğlum adam siyaset okuya okuya senden fazla vurmuş Çağrı.
Bizi beni öldürüyor.
Sen niye adama laf yapıyor?
Evet. Boş ver abi onu.
Kim la o? Kesin şundan geldi o ses.
Ne? Ne oldu?
<laughs> Başkasının da çıkma ihtimali yok zaten onun.
Ne oldu? Ne oldu? Ne yapalım Yusuf?
Yükledin mi? Hmm.
Araç.
<laughs>
Yürü.
Attım sana smoke.
Hemen sağa dönüyorum.
Anam evet kaçırdım yeri.
Var main var. Körüm körüm. Giremedim körüm.
Ivy var. Ivy var bir tane.
İki var I V iki. I V.
Z Z. Z diyorum şey. Solu. Trenin solu. Sarının.
Öldü öldü o.
Lan abi.
Olof.
Oha.
Bombayı kim attı oraya?
Bilmiyorum, bende değil bomba.
Bende de değildi bomba.
Growling'in dediği gibi adamların M P dokuzları
Kardeşim erken farkına vardı.
felaket.
Yusuf abi. <laughs>
Gelin B'ye gidelim de bitirek ya şu oyunu.
Tamam.
Hadi. Al abi.
Ben konnektöre smoke atıyorum. Direkt girin, bir tane rampa smoke bırakın.
Ben direkt laf diye atlıyorum ya o zaman. Yoksa smoke'ları
Erken
Önünü smoke'la da.
bekleyelim mi?
atsana rampaya smoke.
Smoke bekleyelim mi?
Yo buradan gidiyor smoke şimdi ha. Konnektöre gidiyor smoke.
Al bir tane daha bıraktım.
Atla kral, dal direkt. Dal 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 dal.
Arkanız bende. Arkanız bende.
Bak.
Sesi geliyor. Şurada burada burada burada.
Abi.
Bir City'de.
Elinize sağlık.